Çünkü Hazreti Hasan öyle bir mal varlığı yoktu. Yani ve cariye alacak, şey yapacak gibi duruyor. Kadınlar kendini hibe ediyorlardı.
İnşallah.
Allah rızası için.
İnşallah.
Sevdikleri için. Ama Hazreti Hasan da Hazreti Yusuf gibiydi yani. Yani e, nefes kesecek bir güzelliğe sahip.
Maşallah.
Hazreti Yusuf da öyle biliyorsunuz.
Evet.
Tabii yani kadınlar, bakan kadın yani aşık olmaktan kendini alamıyor. Yani iradesini kullansa da gücü yetmiyordu Hazreti Yusuf'a. Mesela direnmek istiyor kadın, direnemiyor, gücü yetmiyor. Yani kahredici bir etkisi var. Yani e, öyle de demeyeyim de Allah affetsin, yani dayanamıyor ruh.
İnşallah hocam.
Ve Kur'an'da Cenab-ı Allah onu överek anlatıyor. Oradaki Allah aşkından kaynaklanan tecellidir. Ama Hazreti Yusuf e, yani bu güzelliğini, bu e, etkisini etten kemikten almıyordu. Allah onda ahlakının derinliğinden dolayı bir e, cazibe olarak tecelli ediyordu. Yani o tarif edilmez. Mesela erkek vardır, mesela yakışıklıdır, boyu bosu, geniş omuzlu falan, ağız, burun falan düzgün, köşeli hatlar falan vardır. Ama kof kütük gibidir diyor Allah ayette.
Evet.
Yani kof, kof insan vardır. İçi boş. Yani o garip bir şeydir. Mesela yakışıklıdır ama kadın etkilemez. Kadın tarif edemez nedenini. Koftur. Yani ona o elektriği vermez. Hatta halk arasında söylenir yani, değil mi? Evlenmek istediğinde, evlendiğinde helal olur. O elektriği bulamadığını söyler.
Evet.
Yani diyor mesela çok yakışıklı diyor. Ya mesela kadınla evleniyor. Fakat kadın kof. Yani bakıyor bir et kitlesi yani. <laughs> Hakikaten et var. Yani klasik anlamda et hakikaten belirli yerlerde birikmiş. Et veya bir birikmiş.
Evet.
Ama kof. Ve etkilenmiyor. Etkilenme iman derinliğinden olur. Allah aşkıyla olur.
Evet hocam. İnşallah.
E, öyle olunca da görüyorsunuz rezaleti. Yok işte bilmem ne macunu yiyor.
Evet.
Yok şunu alıyorum, yok bunu ilaç alıyorum. Aşkı ilaç sağlamaz.
Evet.
Allah aşkını ilaç sağlamaz. Tutkuyu ilaç sağlamaz. Tutku imanla olur, akılla olur, derinlikle olur, kültürle olur, değil mi?
Evet hocam.
Sevgi anlayışıyla olur, fedakarlıkla, yiğitlikle olur, fedakarlıkla olur ve çok yüksek ahlakla olur. Mesela bir kadın çok güzel ahlaklıysa insan onu seviyor. Ama ahlaksız bir kadın ne kadar güzel olursa olsun bir insan soğuduğunda ya mümkün değil, gücü yetmiyor. Ya beyni isyan eder, yapamaz. Beyni felç olur. Yani kadın olağanüstü güzel olabilir, olağanüstü. Beynin yapacağı hiçbir şey yoktur. Yani ahlaksızsa beyin onu kilitler. Yani adamı, e, insanı kilitler. Kadında da böyledir. Mesela erkek ne kadar yakışıklı olursa olsun, e, basit ve adiyse, yani böyle karaktersizse kadının beyni kilitlenir. Yani istediği kadar uğraş, ne yaparsan yap etkilenmez.
Evet.
Hatta onlar derler ki büyü mü yaptılar ya falan derler.
<laughs> İnşallah.
Ne büyüsü, sen kendin <laughs> ahlaksızlık yapıyorsun, o da senden tiksiniyor. Olay bu. Ne büyüsü yani. İki taraftan birinin ahlaksızlığından kaynaklanıyor olay. Büyüden büyüden kaynaklanmaz.
Yok sabunun üstüne bilmem ne yazmışlar da örümceğin kanadından <laughs> bilmem ne yapmışlar falan. İpe sapa gelmez şeyler böyle değil mi?
Evet.
Yok köpek kulağına işte bilmem ne. Bunlar hikaye. Bunların hiçbir etkisi olmaz.
Evet.
Direkt Allah aşkı ve imanı kaybetmeyle ilgilidir. Ya kadın kaybetmiştir ya erkek kaybetmiştir. Allah sonlandırır. Konu budur. Münafıklarda bu çok şiddetlidir. Yani kadın onlar için bir et parçasıdır. Bir mana veremez münafık. Onun için müminlerin sevgisine de bir mana veremez.
Evet.
Mesela Peygamberimize ilgili eleştirilen e, dinsizlerin, münafıkların sitelerine bakıyorum. Tek konu Peygamberimizin e, cinsel gücü ve kadınlara olan düşkünlüğü.
Evet.
Başka varsa bana söyleyin. Hiç başka bir konu yok.
<laughs> Evet hocam.
Bayağı bir koymuş demek ki. <laughs> Bayağı bir koymuş.
Evet. İnşallah.
Bakın her zaman söylüyorum. Helal olsun benim dedeme.
İnşallah hocam.
Helal olsun.
İnşallah.
Allah aşkıyla, Allah aşkıyla yanan bir insandı. Ve onu seven annelerimiz de Allah aşkıyla yanıyorlardı.
Evet hocam inşallah.
Allah aşkıyla evlendiler ondan. on sekiz on dokuz yaşında, altmış yaşında Peygamberimiz Allah aşkıyla kendilerini hibe ettiler, evlendiler.
Evet.
E ne oldu? Evlenmeseler ne kazanacaklardı?
Evet.
Kemikleri yok şu an insanların. Bak bin dört yüz yıl geçti.
İnşallah.
Ondan sonra bir nesil daha geçti, bir nesil daha geçti. Onların da kemikleri yok, onların da yok, onların da yok, onların da yok, onların da yok. Yani ne olurdu dünya? Mesela saraylarda yaşasalar ne olurdu?
Evet.
En ala arabalara binip geçseler ne olurdu? E sonunda bak toprak oluyorlar.
Evet.
Kaç nesil geçmiş üstünden değil mi?
Evet.
En az on dört nesil.
Evet.
En az yani. Değil mi?
İnşallah hocam.
İnşallah.